TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Gençler merhaba, ben Levent Kurnaz. Bilim Genç Sesli Yayını'nın bugünkü bölümünde zamanın değişik durumlarda değişik hızda akmasından bahsedeceğiz. Bu soru bize bir dinleyicimizden geldi. Sizler de benzer şekilde bilim hakkında sorular soracak olursanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Dünyanın yüzeyinde yaşayan bizler için zaman hep aynı hızda akıp gidiyor. İstediğiniz kadar hızlı koşun, zamanın sizin için farklı aktığını göremezsiniz. Zamanın farklı hızda aktığını görebilmek için ışık hızına yakın hızlarda hareket etmeniz gereklidir. Mesela şu anda en hızlı giden insanlar uzay istasyonunda dünyanın etrafında dolaşan kişilerdir. Onlar dünya etrafındaki bir turu yaklaşık 90 dakikada tamamlıyorlar. Buna rağmen hızları sadece saniyede 8 kilometre. Oysa ışığın hızı saniyede 300 bin kilometre. Bu kadar hızla giden bir uzay istasyonunda 6 ay kalan bir astronot için yeryüzünde duran bizimle kıyaslandığında zaman sadece 6 milisaniye daha yavaş geçmiş oluyor. Çok hassas bir saatle ölçüm yaptığınızda bu aradaki farkı ölçmeniz mümkün. Ama insan algısının çok çok uzağında bu ölçüm. Dünyanın etrafında dönmek yerine 14 ayda Mars'a gidip gelecek olsak durum farklı olur mu peki? O zaman da ortalama hızımız saniyede 8 kilometre yerine 16 kilometre olur. Bu da gidenle kalan arasındaki zaman farkının sadece 52 milisaniye olduğunu gösterir. Yani gene de ciddi anlamda ölçebileceğimiz bir fark oluşmaz. Kısacası bizim bugün sahip olduğumuz teknolojilerle hareket ettiğimizde zaman bizim için de seyahat eden için de çok farklı geçmez. Ama diyelim gelecekte bir gün bir saatte Mars'a gidip dönmeyi mümkün kılan bir teknoloji bulduk. O zaman bir fark olur mu? Bu ışık hızının %55'i bir hızla hareket etmemizi gerektirir. Bu durumda gidenin kolundaki saatte sadece 50 dakika geçmişken yeryüzünde kalan bir saat zaman geçirmiş olur. Bu hızla en yakındaki yıldız olan Proxima Centauri'ye gidip dönmek yaklaşık 15 yıl sürer.
Bu durumda da giden için sadece 12,5 sene geçmişken kalan için geçen zaman 15 senedir. Şimdi fiziğin ilginç sorularından birine gelelim. Uzay gemisindeki kişi açısından bakıldığında da kendisi dünyadan uzaklaşmadı. Ama dünya ondan 4.2 ışık yılı uzaklığa gidip geri döndü. Bu durumda da uzay gemisindeki kişi için 15 yıl geçmişken dünyadakiler için 12,5 yıl geçmiş olur. Çünkü hareket izafidir. İzafiyet teorisine göre birbirlerine göre sabit hızda hareket eden iki cisimden hangisinin durup hangisinin hareket ettiğini söyleyebilmek imkansızdır. Bu evrendeki tüm cisimler için geçerlidir. O nedenle de sabit hızla hareket eden iki gözlemciden zamanın hangisi için daha yavaş geçtiğini söyleyebilmek mümkün değildir. Yalnız burada dikkatli olmamız gereken kavram sabit hızdır. Uzay gemisi buradan Proxima Centauri'ye gitmek için hızlanır. Bu hızlanma bir kuvvet sonucu oluşur. Uzay gemisi içindeki yolcuya bir kuvvet etki etmiştir. Ve bu da iki gözlemcinin birbirine eşit olma durumunu bozar. Hangi gözlemci üzerine kuvvet etki ettiyse o gözlemci diğerine göre hareket edendir. Ve hareket eden gözlemcinin zamanı daha yavaş geçer. Bu durumun en uç noktası ışık hızında hareket eden bir gözlemcidir. Işık hızında harekete başlayan bir gözlemci için zaman hiç geçmez. Yani güneşin yüzeyinden çıkan bir foton yaklaşık 500 saniye sonra dünyanın yüzeyine varır. Bizim için 500 saniye geçmiş olmasına rağmen ışık hızında hareket eden bir foton için zaman hiç geçmemiştir. İzafiyet teorisi biraz kafa karıştırıcı olabilir. Özellikle de peki ışık hızında hareket eden bir gözlemci diye başlayan sorular sorarsanız. O nedenle baştan söyleyeyim, kütlesi olan hiçbir gözlemci ışık hızında hareket edemez. Ne yazık ki bu doğanın bir kanunu. Fotonların kütlesi olmadığından ışık hızında hareket edebiliyorlar. Daha sonraki podcastlarda izafiyet teorisini ilgilendiren diğer konulara da değinmek üzere, hoşça kalın.
Bilim Genç Sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.